Bir polis haberiyle devam ediyoruz sevgili seyirciler ama bu haberde çatışma, adliyelik bir konu, göz yaşartıcı sprey ve hatta herhangi bir suç unsuru bile yok. Burada sanat var. Bir emniyet müdürünün kendi tekniğini yaratarak yaptığı resimler var.
Ahmet Sula, Ankara'da görevli bir emniyet müdürü. Aynı zamanda da bir ressam, hem de dünyada bir ilki gerçekleştiren ressam. Kaligrafiyle resmi harmanlıyor.
Kaligrafik ifadelerle, harf yazılarla figürleri birleştiriyorum. Yeni bir akım başlıyor gibi gözüküyor.
Sula'nın resimleri İstanbul'daki Türk İslam Eserleri Müzesi'nde sergileniyor. Ziyaretçileri çok. En beğenilen çalışmaları da bunlar. Anadolu ve Van.
Bu uyguladığım tarzın tipik bir örneği. Anadolu dediğimde neler çağrışıyorsa Mevlana, işte hamsi balığı, İstanbul, lale, bir kubbe.
Sergi yirmi sekiz Mayıs'a kadar açık. Ziyaretçilerini bekliyor.
Özellikle siz kadınlar bugünlerde